Merhaba, ben GeziBilen. Peygamberler şehri Urfa'daki Balıklıgöl'ün hikayesini biliyor musunuz? Balıklıgöl'ün Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetlerin tezahür ettiği yer olduğu rivayet edilir. Buna göre gördüğü bir rüyayı kahinlere yorumlatan Kral Nemrut, o yıl doğacak bir erkek çocuğun saltanatına son verip ölümüne sebep olacağını öğrenir ve bebekleri kılıçtan geçirir. Bundan korkan Hazreti İbrahim'in annesi de çocuğunu korumak için onu mağarada saklar. Günlerden bir gün Hazreti İbrahim, Allah'ın bir ve tek olduğu inancını savunduğu için putları tek tek kırar. Nemrut'unsa bu durum karşısında Hazreti İbrahim'in yıkılmasını emreder. Fakat ateş, Allah'ın "Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve esenlikli ol." Enbiya Suresi altmış dokuzuncu ayet emriyle İbrahim Peygamberi yakmaz. Odunlar balığa, ateş suya dönüşür.